Merhabalar, sizden gelen sorulara devam ediyoruz. Kadriye abla, İbrahim öğrencimizin soruları. Şimdi şöyle bir şekil bir ve şekil iki var. Biraz sonra açıklayacağım. Yukarıda verilen şekil bir ve şekil ikideki teraziler dengededir. Terazinin sağ ve sol kefelerine geometrik şekilde ağırlıklar yerleştirilmiştir. Bu ağırlıklar A ve B ağırlıkları ile birlikte aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Üçüncü bir şekil elde ediliyor. Kare şeklindeki ağırlığı on kilo olduğu bilindiğine göre şekil üçteki terazinin dengede olabilmesi için A ve B ağırlıkları aşağıdakilerin hangisi olabilir? Şimdi bu on sa on, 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 bu otuz. beş tane yıldız otuz. Şimdi geldik. Bu ikisi on, on ve bir yıldız var. Şurada üç tane üçgen, iki kare bir yıldız. Şimdi buraya geldim ben. üç tane üçgen yerine iki kare bir yıldız yapıyorum. Nereye bakarak? Şekil ikiye bakarak. Hiç hesaplamayla uğraşmıyorum. iki tane üçgen yerine, üç tane üçgen yerine iki tane kare bir tane yıldız koydum. Şimdi burada beş tane yıldız otuz sa bir tane yıldız bu arada altı çocuklar. Geldim buraya. Şimdi her iki kefede ne oldu? Birinci kefe A, üç tane kare, bir tane yıldız. İkinci kefesi B, iki tane kare, iki tane yıldız oldu. Bu karşılıklı iki kare birbirini yedi, bir yıldız birbirini yedi. Şimdi ne kaldı burada? A ve bir kare, B ve bir yıldız. Kare neydi? on. Yıldız neydi? altı. Demek ki A ile B arasında dört fark olacak. Yani şimdi bize sadece A deseydi ben derdim ki A dört. Ya da işte B dört. A'dan dört alacağız derdim. Şimdi iki tane olduğu için tam olarak beş, altı, on diyemiyoruz. Şıklardan eleyeceğiz. Ama bizde çok büyük bir ipucu var. A ile B arasında dört fark olacak. B'nin olduğu yer dört fazla olacak. Yani bu iki ise buraya iki artı dört, altı daha eklenecek ki burası da on iki, burası da on iki olsun. Şimdi on bir, on iki. Arada ne var? bir. Gitti. on üç, on yedi. Arada ne var? dört. Bu muhtemelen ama bütün şıklara bakıyoruz. on bir, on yedi. Arada ne var? altı. Gitti. on üç, on iki. Zaten bu fazla olamaz. Bu tarafın fazla olması lazım. Neden? Burası fazlaydı, burası azdı. Bu da gitti. Zaten arada da bir var. Cevap Bursa.